Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Yozgat'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Yozgat Altınbaşak İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda işletme sahibimiz Murat Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz, bizler deyiz. Murat Bey, hizmetleriniz ve sektörünüzle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak istiyorum. Murat Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Murat Başer olarak 1973 yılında Kırıkkale'de doğdum. Aslen Yozgatlıyım. 1987 yılında ilk olarak bu sektöre çırak mahiyetinde MK'de teknik eleman olarak başladım. Tıp fakültesini bitirdikten sonra yine teknik ressam olarak kaldığım yerden inşaatçılığı da ekleyerek devam ettirdik.
Şimdi efendim biraz da içinde bulunduğumuz şu mekandan bahsedelim. Altınbaşak İnşaat. Ne zaman kuruldu ve verdiği hizmetler nelerdir efendim?
Altınbaşak İnşaat 2009 yılında Yozgat'ta kuruldu. Çeşitli illerde kolları olmakla birlikte ana merkez olarak Yozgat'ta hizmet vermektedir.
Yozgat'ın dışında bildiğimiz kadarıyla İstanbul, Kırıkkale gibi illerde de hizmet vermektesiniz. Yozgat'ta bulunan yeriniz toplam kaç metrekarelik bir alan içermektedir efendim?
Yozgat'ta bulunduğumuz alan 18.000 metrekarelik bir çalışma alanından başladık. Ofis alanımız olarak da 150 metrekarelik ofis alanımız var. Teknik elemanlarımız 8 tane ofis çalışanı ve mühendis, mimar arkadaşımızla hizmet vermekteyiz.
Ofis çalışanı.
Bu şekilde
Ayrıca inşaatlarınızda zaman zaman çalışma sayısı 50'lerin üzerine 60'lara ulaşan
ortalama 80 ile 100 kişi arasında çalışanımız olabiliyor.
100 kişi arasında da bir ekiple çalışmaktasınız.
Evet.
Şimdi Murat Bey, ben biraz inşaatlarınızda kullandığınız ürünlere de değinmek istiyorum. Genelde bu ürünleri nerelerden temin edersiniz? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Yozgat Altınbaşak İnşaat firması olarak Kırıkkale'de, Yozgat'ta ve İstanbul'da yaptığımız inşaatlarda bulunduğumuz mevkiye özel olarak malzemelerimizi ulusal firmalardan temin etmekle birlikte yerel esnafı desteklemek ve onlarla irtibata geçmek açısından bulunduğumuz şehirden malzemelerimizi temin ediyoruz.
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarla bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan işletme ve işletmecilersiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Siz de biliyorsunuz, sizin gibi hizmet veren birçok firma bulunmakta. Değerli müşteriler niçin sizi tercih eder? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
Altınbaşak İnşaat firması olarak bizim çok büyümek gibi bir gayemiz yok. Çok geniş bir alana ve çok geniş bir müşteri kitlesine hizmet etmek gibi bir gayemiz de yok. Biz Altınbaşak İnşaat olarak inşaatlarımızda belli kurallarla hareket ediyoruz. Mesela konut inşaatında belli kurallarımız var. İş yeri inşaatlarında belli kurallarımız var. Bu kuralları değiştirmeden stabil olarak devam ediyoruz. Ondan dolayı müşterilerimiz de bize hedefleniyor, kilitleniyor.
Şimdi efendim ben biraz da değinmek istiyorum. Biraz açmak istiyorum bu konuyu izin verirseniz. Mesela inşaatlarınızda olmazsa olmazlarınız. Bir asansör sistemi olmazsa olmazınız. Otopark keza öyle.
Evet. Bizim inşaatlarımızda, konut inşaatımızda 5 veya 6 tane değişmez kuralımız var. 5 tanesi hiç değişmez. Birincisi, kesinlikle otoparksız konut inşaatı yapmıyoruz. Bu otoparklar da konutun mevkinin müsaade ettiği bu ölçüde büyük olmasına dikkat ediyoruz. İkincisi, asansörlerimizin mutlaka sedye asansörü olmasına dikkat ediyoruz. Hastaların inip çıkabilmesi için. Üçüncüsü, sosyal alanlarımız kesinlikle bulunmasını mecbur kılıyoruz. Bunlardan bir tanesi çocuk eğlence alanları, mescidimiz, fitness salonlarımız, otoparkımız, çevre düzenlemesi mutlaka bunlar değişmezse değişmez kuralları. Ve dördüncü kesinlikle değişmez kuralımız da şu: İç Anadolu bölgesi için minimum 10 santim, Marmara bölgesi İstanbul için de minimum 7 santimlik dış cephe izolasyonunu uygulamaya çalışıyoruz.
Şart kullanıyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim dediğimiz gibi siz bu sektörde en iyilerden birisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projenizden bahsetmek istiyorum.
İleriye yönelik İstanbul'daki şirketimizi daha büyüterek ağırlığı oraya vermeyi düşünüyoruz. Yozgat'ta da yine bizim ilk çıkış mekanımız olduğu için inşaatlarımıza devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Bunları yaparken kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyorsunuz.
Önemli olan bizim için kaliteden hiç ödün vermeden, kurallarımızı hiç değiştirmeden devam edebilmek.
Efendim bugüne kadar sizlerle olan, sizlerle çalışan değerli müşterilerinize, misafirlerinize buradan son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
İzin verirseniz henüz sizlerle tanışmayan değerli izleyicilerimize ben sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum efendim. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yozgat'tan size seslendiğimizi söylemiştik. Yozgat Altınbaşak İnşaat gerçekten kaliteli ürünleri, kaliteli hizmetleriyle bu sektörde hizmet vermek için sizleri bekliyor. Mutlak tanışılması ve görüşülmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de size tavsiye ediyoruz. Zaten tanıştığınızda fazla da söze gerek kalmadan anlayacaksınız. Murat Bey, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hem müşterilerimize hem de size.
Çok teşekkür ederim. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Yozgat Altınbaşak'tan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.